Ortalama ne kazanıyorlar? Girmeyeyim.
Girmeyeyim. İyi kazanıyorlar.
Çalıştığın firma ne üzerine?
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda yanımda Burak var. Burak işletme mezunu. Şu anda da proje yöneticisi olarak uluslararası bir şirkette çalışmakta. Burak hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi çok iyiyim ben de. Seni gördüm daha iyi oldum diyeyim.
Ben de öyle tabii.
Çok.
6 senedir birbirimizi görüyoruz zaten.
Evet. Burak çok eski bir arkadaşım bu arada arkadaşlar. Yani ben üniversiteye başladığımda tanışmıştım. Benim de 6. senem işte, buradan bu anlaşılıyor. Tabii hazırlıkla birlikte bu sene benim de üniversitem bitecek. Burak da geçen sene mezun oldu. Yeni mezun.
Benim de okulum uzadı. Benim de okulum uzadı.
Senin de.
Biliyorsun.
Şimdi bugün Burak'la işletme mezunu olarak ne iş yaptığından ve hani videonun başından da bildiğiniz üzere videomun konusu proje yöneticisi olmak. Proje yöneticisi ne iş yapar? Nasıl proje yöneticisi olunur? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle Burak, proje yöneticisi nedir? Bize bir anlatır mısın?
KOSGEB üzerinden bahsedeyim.
Tamam.
KOSGEB üzerinden proje yöneticisi olmak, devletten hibe almak isteyen şirketlerin o proje konusunda, proje altyapısında bulunan bir hizmet birimi aslında proje yöneticisi. Ben de bir şirket üzerinden yapılan projenin bir süreç yeniliğinin, bu yıllar da sürüyor, aylar da buluyor. En kısa 8 ay olmak üzere KOSGEB projelerinde yapılan projenin şu an proje yöneticisiyim.
Peki KOSGEB'e nasıl başvurdun? Ya da hani bu proje özelinde senin başvuru sürecin nasıl işledi? Bize biraz bundan bahseder misin?
Yani şöyle söyleyeyim, yeni mezun olduğumdan dolayı iş arıyordum zaten kendime. Bir proje danışmanı tanıdık vardı. Mehmet abi. Mehmet abi de o sırada bir şirkette proje danışmanlığı yapacaktı. Yeni bir proje için. Ve proje yöneticisi arıyordu kendine. Bu proje yöneticisi kısımları var. Yani mühendis kısımlarına bakan var. Kontrolünü yapan var.
Hı hı.
Bir yandan da yurt dışı için işte satışları, tedariğini kontrol edecek, ham maddesini sağlayacak gibi gibi birçok şey alana ayrılıyor aslında bu proje yönetici KOSGEB üzerinden. Hangi alanda yapacağına bağlı. Ben de okuduğum bölümle alakalı olarak yurt dışı satış ve pazarlamasının, bu ürünün üreteceğim, yani üretilen ürünün projeye sunulacak olan ürünün yurt dışındaki satışını, pazarlamasını, ham maddesi, tedariğini sağlayacak birimde kısımda görev alıyorum şu an. Bu şekilde.
Peki neden bir şirkette tam zamanlı olarak çalışmak yerine proje yöneticiliğini tercih ettin diye sorayım.
Ya aslında biliyorsun bir yandan da tam zamanlı olarak şirkete tam zamanlı olarak girdim.
Ama proje yöneticisi olarak şirkete girip daha sonrasında tam zamanlı çalışmaya başladın.
Evet. Evet. Ha, proje yöneticisi olmasının sebeplerinden birisi bir yeni bir şey üretiyorsun ve bunu sunuyorsun. Güzel bir şey aslında bu. Hani ya baştan yapıyorsun ya da bir süreç yeniliği olarak bunu sunuyorsun.
Hı hı.
Hani biliyorsun bunu kuruldan geçirmek için de bir şey kabul ettirmen lazım açıkçası ve bunun için uğraşıyorsun. Bu bir süren 30 sayfalık 40 sayfalık böyle bir rapor hazırlıyorsun, makale hazırlıyorsun. Nasıl olacak? Başlangıcını yani bir info veriyorsun aslında. Projeyle alakalı sonuçlarını işte girişini devamını.
Hı hı. Senin bir fikrin vardı ve bunu gerçekleştirdin.
Yok, benim bir fikrim yoktu <laughs> açıkçası. Hani şirketin bir fikri vardı.
Hı hı.
Biz o şirketin istediği fikri sağlayabilmek için KOSGEB üzerine hibe sağladık o şirkete. Bakıldığında ben de o sağladım hibede o projenin şu an proje yöneticisiyim dediğim gibi.
Hmm. Peki bize biraz projenden bahseder misin? Neyle ilgili proje?
Proje daha süreç yeniliğinde yapılan bir proje. Daha önce zaten kullanılan ama doğalgaz ürünlerinde kullanılan, doğalgaz borularında, sistemlerinde kullanılan bir ürünü bir yandan da şirketin su tesisatı için, su boruları için ürettiği parçalarla bir yandan da içme sularında kullanılması istenilen dolayı bir somun parça, nipel bir parçanın kullanılması.
Hı.
Doğalgazı kullanıyorsun aynı parçayı bir yandan da bu parçayı değiştirerek tabii ki doğal olarak bunun şeyi mesela içme sularında ne olması gerekiyor? Kurşunun değerinin az olması gerekiyor. Ama kurşun çabuk katılaşan, çabuk
Zehirli de bir malzeme.
evet zehirli bir malzeme. İşte bunu ham maddesini belirliyorsun. İşte ona göre iyi bir ham madde alıyorsun. O ham maddeyi alırken bir yandan KOSGEB'e analize gönderiyorsun. Hani aldığın ham madde yani istediğin değerlerde mi? Hani iyi bir ham madde mi? Falan filan. İşte bu süreçler takibi var mesela.
Ya bir işletme mezunu olarak zaten yaptığın ya da yani normalde de yapacağın bir iş mi bu yoksa projenle ilgili olduğu için mi şu an yaptığın bir iş bu?
Yo aslında normalde de yapabileceğim bir iş. Sonuçta işletme mezunları her sektörde çalışabilir. Her sektöre dahil olabilirsin. Hani bir yandan metal sensörü işte pirinç fabrikasında çalışırsın ama bir yandan salça fabrikasında çalışabilirsin. Çünkü işletme mezunu birçok yerde, birçoğu yerde bunun satışını, pazarlamasını, üretimini yaparsın. Üretimi işte satışını öğrendikten sonra hani satacağın ya da pazarlayacağın ürünün ne olduğunun bir önemi yok açıkçası. İyi öğren.
Şu an çalıştığın şirket ne üzerine?
Şu an çalıştığım şirket metal üzerine, pirinç metal üzerine imalat yapıyoruz.
İmalat yapıyorlar.
İşte kapalı pres, kapalı kalıp basıyoruz.
Gibi gibi şeyler. İşte bu projede de bunların süreci var işte. Hani yüzey pürüzlülük iyi olması lazım. Ham maddenin değerinin iyi olması lazım. Ölçümleri olması lazım. Sonuçta bir kalıp hazırlıyorsun. Bu kalıbı presle basıyorsun. Ölçüleri, mastar kontrolleri, kalite kontrolleri, pahlar, paylar falan, hani toleranslar falan derken bunların hep bir prosedürleri var.
Hı hı.
Ve ben o prosedürleri takip ediyorum, kontrol ediyorum. Çünkü aynı zamanda dediğim gibi tam zamanlı olarak çalıştığım için üretimdeyim, saha elemanıyım. Hani dediğim gibi işten böyle geldik diye bakma, üstümüz talaş aslında.
Hı hı.
<laughs> Talaş doluyuz aslında. Üretimdeyiz.
Hı.
Şeyimiz yok, sahadayız.
Emeksiz hiçbir şey olmuyor.
Aynen öyle, emeksiz bir şey olmuyor açıkçası. Yani kendinden vermen gerekiyor. Bir işte iyi bir pozisyona gelebilmek için, iyi öğrenebilmek için açıkçası. Ben de iyi öğrendiğimi düşünüyorum açıkçası. Yani ben öyle görüyorum.
Hı
Dışarıdan söyleyenler de böyle söylüyor. Yani patronlarım, diğer müdürler falan şirkette.
hı.
Aslında yani başa dönecek olursak proje yöneticiliğini düşünmemiştim açıkçası. Ama böyle bir iş alanı oluştu. Dedim ki yapabilirim. Niye böyle bir şey yapamayayım? Ha, ilk başta korkuyorsun ya, diyorsun hani nasıl yapabiliriz proje yöneticini, yani kimsin sen diyorsun kendine, ama bir süreden sonra öğreniyorsun. Anlamak zorundasın, yapmak zorundasın zaten. Yani iyi bir yere gelebilmek için. Çünkü bunu dediğim gibi ileride belki danışmanlık yaparsın şirketlere.
Hı hı.
Bunu yapabilmek için öğrenmen gerekiyor. Danışmanım da bu süreçte bana çok yardımı oldu. Gece 2 bile olsa çalıştık, şey yaptık, bir şeyler öğren, kafama takılan bir şeyler varsa.
Hı hı.
Çünkü ilk kez başlıyorsun, yapıyorsun. Bir süre sonradan da zaten şirkete tam zamanlı olarak girdim. Şirketteki tanımım zaten yurt dışı satış ve tedarik sorumlusuyum.
Hı hı.
Bir yandan aslında proje yöneticiliğiyle alakalı bir şey.
Hı hı.
Proje yöneticiliğinde onu yapıyorum. Ha, dediğim gibi haftalık ay ay bunların takibi var. Ve bu ay ay ve haftalık takiplerini yapıyoruz. Ürünleri kontrol ediyoruz. Projede belirliyoruz mesela senede kaç tane bu üründen satabiliriz. Onları belirliyoruz. Onları analizlerini çıkartıyoruz, istatistiklerini çıkartıyoruz mesela. Ha, gibi gibi işler açıkçası proje yöneticiliği.
Hı hı. Peki
KOSGEB üzerinde.
yani projesi olan genç arkadaşlarımıza, yaşıtlarımıza ya da işte bizden büyük ya da küçük projesi olan kişilere nasıl bir yol izlemeleri gerektiğiyle ilgili neler söyleyebilirsin?
<clears throat> İlk önce zaten gelip kontrole geliyorlar danışmanlar ve kuruldakiler. Hani gerçekten bu ürün üretiyor mu? Hani nasıl üretiyor? Gelip seni kontrol ediyorlar. Hani KOSGEB'de şey yok. İlla bir şirkette fabrikada olmana gerek yok. Hani bir kafede de, bir berber dükkanında da, herhangi bir butikte de kullanabiliyorsun bu KOSGEB'ten.
Hı hı. Hı hı.
Bunun hibesini alabiliyorsun. Ama hani adamlara bir şey sunman gerekiyor. Bunu yapıyoruz bak, üretiyoruz biz. Hani bak yapacağız gerçekten.
Hı hı.
Hani bu şekilde başvurabilirler. Yapacağı projeyi sunuyorsun. İlk önce ben bunu bunu yapmak istiyorum diyorsun. Bir danışman buluyorsun kendine.
Danışmanı kendin mi buluyorsun? KOSGEB'e başvurduğunda onlar mı yardımcı oluyorlar?
KOSGEB, şimdi danışman şöyle karşına çıkma olayı da olabilir. Hani böyle yapabilirsen. Hani çünkü danışmanların bazıları şirket şirkette geziyor açıkçası. Ama sen başvurduğunda KOSGEB sana bir danışman sağlıyor. Hani eğer gelip kontrolü her şey okeylendikten sonra yalnız hani kuruldan falan geçtikten sonra o yardımı alabilirsin açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
KOSGEB.
Yani bu projen yapılabilir bulunduktan sonra.
Aha. Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Bizimki de öyle bir projeydi yani.
Anladım. Biraz bölüm hakkında konuşmak istiyorum. İşletme mezunusun.
Evet.
Hangi fakülteye bağlı?
Trakya Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin işletme mezunuyum.
Evet.
Evet.
Bölümün hakkında neler söylersin peki? Biraz da bölümünden konuşalım.
Şimdi bölümüm hakkında şöyle söyleyebilirim. İlk öncelikle birçok işletme mezunu var ülkede. Gerçekten hani iktisadi ve idari bölümlerde işletme mezunu çok fazla, çok fazla giren okuyan var. Ama bir kendini bir adım öne, belki daha da fazla 10 adım öne atabilmek için kendini geliştirmen lazım ya. Ya bu sadece işletme için değil, her fakülte için geçerli bir şey. Ama yani diğer fakültelere bakınca işletme konusunda her iş yapabiliyorsun. Ya aslında elinde büyük bir hazine var. Her işte çalışabilirsin yani. Her sektörde bu işi yapabilirsin, işletme işini. Kendini atabilmek için yani klasik olacak belki ama dil öğrenmen zaten kesinlikle gerekiyor. Artık onu söylemiyorlar bile. Bilmen lazım ya artık hani bir şekilde sıyrılabilmen için ilk başlangıç o olması lazım.
Hı hı. Yabancı dillerden ne biliyorsun mesela?
Şu an sadece İngilizce biliyorum.
Ne seviyede İngilizcen?
Şu an speaking C1 <laughs> C1 seviyesinde.
<laughs> İyi seviyede yani.
Writing B2'de. Aynen öyle. Yani zaten yurt dışında eğitim de aldım biliyorsun İngilizce üzerine.
Aha, biliyorum. Peki sence sade İngilizce yeterli mi?
Ya şu an için ya kimi yerde ya kimine göre sadece İngilizce yeterli oluyor aslında çalışacağın sektöre göre, çalışacağın yere göre. Ama atıyorum bizim şirket mesela Almanya'yla çalışıyor daha çok. Almanca da bilmen gerekiyor. Ben Almanca biliyor muyum bilmiyorum ama ya o insanlarla da mail üzerinde İngilizce anlaşabiliyorsun zaten ya.
Ya hangi işi yapıyor olursan ol, hangi milletten insanlarla çalışıyor olursan ol.
Her türlü İngilizceni bil. Üstüne başka diline katabiliyorsan kat aslında ya.
Hı,
Açıkçası bu yani. İngilizce zaten baz alınarak bilinmesi gereken bir şey bakıldığında.
evet.
Onun üstüne ne biliyorsan senin için kârdır aslında. Hani sadece artık İngilizce yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ha diğersin sen niye şu an fazladan dil öğrenmiyorsun? Şu an hani çalışıyorum. Kendi işime daha çok yoğunluk gösteriyorum. Şu an fazladan bir dil bilmeme ihtiyacım yok.
Hı,
Aslında var. Bir başka bir şirkete giderken bile, başka bir iş başvurusuna bulunurken bile şey yaparsın.
evet.
Ama ben şu an kendime ihtiyaç görmüyorum. Daha çok kendi ha, yine de bir şeyler bilmek gerekiyor ama şu an sadece kendi işimle alakalı deneyim kazanmak istiyorum.
Fazla mal göz çıkarmaz derler yani. Yine de bir şeyler bilmek.
Daha da ileri çıkabilmek için, daha yüksek yerlerde bulunabilmek için. Kendi işime şu an sadece odaklanmış durumdayım açıkçası.
Hı hı.
Kendi KOSGEB'teki projeye Kendi şirketimdeki pozisyonuma odaklanmış durumdayım şu anda. Daha da fazla kendimi ileriye atabilmek için.
Sana biraz böyle genel bir soru sorayım. Sence uluslararası firmalar mı yoksa yerel firmalar mı?
Şimdi uluslararası firmalar çok daha büyük. Hani bütün dünyaya açıksın ya. Hani pazar çok daha geniş. Sadece Türkiye içindeki belli başlı şirketler değil. Dünyadaki bir sürü farklı ülkelerdeki farklı şirketlerde bir pazara açılıp yapabilmek çok daha farklı, çok daha büyük bir iş bakıldığında.
Hı hı. Hı hı.
Hani bana sorarsan uluslararası bir şirkette çalışmak çok daha iyi. Eğer yurt dışı hedefiniz de varsa, ki benim yurt dışı hedefim de var.
Hı hı.
Bu hedefi gerçekten kendinize bir hayatınızın merkezine alırsanız, yapmak istiyorsanız illaki bir gün başarırsınız ya diye düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Ya benim tek hedefim şu an bu.
Peki Burak, bölümünün 4 sene okumaya değer olduğunu düşünüyor musun?
Ya düşünüyorum açıkçası. Ya az önce de belirttiğim gibi birçok işletme okuyup birçok iş yapabilir. Finans üstüne yapabilirsin. İnsan kaynakları üstüne kendini geliştirebilirsin. İşletme yönetimini öğrenebilirsin. Muhasebe üstünde çalışabilirsin. Bankalara girebilirsin böyle yaparak. Hani okunması gereken bir bölüm mü dersen, eğer istiyorsan bu tarz bir yerde çalışmak, hani böyle bir işletmede çalışmak, işte finans üzerine, muhasebe üzerine, işte pazarlama, satış üzerine çalışmak istiyorsan bence okunması gereken bir bölüm öğrenilmesi açısından.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi onun için bile hani kendini gerçekten geliştirmen lazım. Bunu sadece dediğim gibi işletme olarak değil, bütün bölümlerde de tekrar ediyorum ama belki iki oldu, üç oldu, kusura bakmayın. Kendini geliştirmen önemli. Sadece ders konusunda, okulda öğrendiğin dersler konusunda değil. Dışarıdan da kendini geliştirmen, deneyim kazanman önemli. Stajın, zorunlu stajın yok mu? Bir şekilde bul, ayarla, yap. Zorunlu olmasa bile staj yap. Bir deneyimdir o senin için. CV'nde bulunsun. Ya bu seni bir CV'nde de ileri atar aslında baktın. Zorunlu stajın yok mu? Başvur bir yere ya.
Hı
Ya bul, bir şekilde bul, buluyorsun. Bulanlar var. Bir şekilde ayarla kendini. Bir adım öne at kendini. Sadece ders değil yani okul. Ya kendin oku, sertifika programlarına katıl. Ya hep her gün gündemi takip et ya. İşte Endüstri 4.0 mesela, 4. sanayi devrimi artık geçilmeye başladı yavaş yavaş.
hı.
Türkiye'de de geçilmeye başladı. Hani bunlarla ilgili makaleler oku, kendini geliştir yani. Hep böyle bir odaklı, derse odaklı kalmamak gerekiyor açıkçası. İşte biz bunu derste gördüğümüz kadarıyla, işte derste gördüğün kadarıyla kalınmaması gerekiyor bence. İyi bir şirkette bir hedefin varsa ya da yurt dışı hedefin, iyi bir hedefin varsa kendin için, bunu sadece okulda kalmayın. Yani okuldaki dersleri tabii ki önemseyin ama hani şey konusu, ne zaman işte hangi bölümde çalışacaksın, finans üzerine mi yoğunlaşmak istiyorsun, belirledin. Onunla ilgili makaleler oku. Hocayı darla ya. Git hocayı darla, soru sor. Hocam nasıl daha iyi bir şey yapabilirim? Hocam bana bir yardımcı olabilir misiniz bu konuda? Ya dersi boş ver. Ya dersi boş <laughs> verme de yani kendini daha adım atabilmek için, daha öne atabilmek için kovalayın ya.
Hı hı. Hı.
Koşun yani.
Ben bunu yaptım. Biraz geç oldu <laughs> tabii benimki de. Hani 3. sınıfta başladım böyle bir şeye. Hani kelin kendi ilacı olsa kendi başına sürer hesabı aslında ama hiçbir şey için geç değil bakıldığında.
Onu da soracaktım. Hı hı. Bir de şunu sorayım. Sen hangi alanda çalışmak istediğine ne zaman karar verdin? Okulu okurken mi? Okula başladığında mı karar vermiştin zaten? Bittiğinde mi? Ne zaman karar verdin?
Ya açıkçası bu işletmeyi okurken her alanda çalışabileceğimi düşündüğümden bu bölümü seçtim.
Hı hı.
Ve hangi alanda kendimi daha profesyonelleştirebilirim diye 3. sınıfta karar verdim. Hani 1. 2. sınıf aslında şeydi, hani üniversiteye yeni başladım, sosyalleşelim, azıcık bir ortam bulalım, şey yapalım. Pek derslere önem gösterilmedi o seneler. Ama birazcık da şeyin de etkisi var. Birinci, ikinci sınıfta biz daha çok zorunlu dersler görüyorduk. İşte muhasebe, muhasebeden pek haz etmem.
Hı hı.
İşte istatistik, istatistik şu an işime yarıyor. O zaman da sevmezdim ama yine gördüğüm dersler gerçekten işime yarıyor. Yani bu projede çıkarttığımız istatistikler, satışlarımız ne olur anlamında. Bunları sunumları yapılıyor. Üçüncü sınıfta ama seçmeli derslere başladığımızda hani benim insanlarla insani ilişkilerim, ikili ilişkilerim iyidir. Yani iyi olduğunu düşünüyorum. Konuşmayı da seven birisiyim. Hani anlaşamayacağım insan yoktur. Yeter ki karşıdaki beni sevsin, anlaşsın. Dedim ki pazarlama satış konusunda yöneleyim. Bir şeyler üreteyim. Bir bu ürünü nasıl daha iyi pazarlayabiliriz? Reklamını nasıl yapabiliriz? İlgi çekebilir mesela. Bu tarz şeylerle konuşma, insana sosyalleşme, tanıtım bu alan üzerinde kendimi yetenekli buldum ve 3. sınıfta bu alan üzerine yöneldim. Çoğunlukla seçmeli derslerim hep reklam üzerine, dijital pazarlama, işte satış ve pazarlama, işletme yönetimi. Ve 3. sınıfta karar verdim ben açıkçası hangi bölüm seçeceğim.
Hı hı. Evet. Peki işletme bildiğim kadarıyla çok geniş bir alan.
Evet.
Sen hangi alana yoğunlaştın şu anda? Ya da hangi alana yoğunlaşmayı düşünüyorsun ilerleyen zamanda?
Ben şu anda hani ilerleyen zamanda da geçerli olarak satış ve pazarlama üzerine daha da çok kendimi geliştirmek istiyorum.
Hı.
Hani onun sorumluluğu var şu an üstünde ama hani daha bir şey değiliz yani, çalışmaya başlayalı bir sene oldu. Hani kendine deneyim katıyorsun açıkçası, öğreniyorsun. Yeni birisi geldiyse çalışmaya sen öğretiyorsun işin işleyişini açıkçası. Bu pazarlama ve satış alanında daha da çok kendimi geliştirmek istiyorum. Reklam konusunda daha çok geliştirmek istiyorum kendim.
Peki Türkiye'de işine yarayacağını düşündüğün için mi yoksa yurt dışında, yurt dışına gittiğinde hani en azından bu alanda kendimi yetiştirmiş olayım, çok işime yarar.
Türkiye alanında da işime yarayacağı için ve Türkiye alanında işime yarayıp yurt dışına da beni atabileceğini düşündüğümden dolayı ben yani yapabildiğim en iyi işin bu olduğunu düşündüğümden dolayı bir de. Ha, ben bu alanı seçtim çünkü kendime yani. Ben bu alanı istiyorum. Hem Türkiye ayağında olarak hem yurt dışına hedefim olduğu için yurt dışına atabilmek için bu hedefi kendime seçtim. Bu bölümü kendime seçtim açıkçası.
Hı. Peki Burak, bu iş ya senin için bir basamak mı yoksa nihai bir hedef mi?
Nihai hedefe ulaşabilmek için bir basamak bu benim için.
Hı
Evet, bu benim bir hedefimdi. Ben bu şirkette bunu yapmak istiyorum. Şirket içerisinde ve bunu yaptım, başardım. Evet ama daha iyi yerlerde, daha yüksek yerlerde daha iyi bir pozisyon kazanabilmek için evet bu benim için bir basamak. Proje yöneticiliği de aynı şekilde. Satış ve pazarlama sorumluluğu tam zamanlı şirkette yaptığım iş için de aynı şekilde bir basamak olarak bu açıkçası benim için.
hı. Hı. Anladım. Peki Burak, şu anda çalıştığın firma ne üzerine?
Şu an çalıştığım firma metal ve sensör üzerine pirinç ürün üretiyoruz, metal üretiyoruz. Daha çok az önce de söylediğim gibi doğalgaz tesisatı, doğalgaz ürünleri, doğalgaz boruları. Aynı şekilde su tesisatı, su ürünleri, su boruları üzerine pirinç parçaları üretiyoruz. Zibilyon tane ürün üretiyoruz açıkçası. Ve bunların satışını yurt dışına sağlıyoruz.
Bildiğim kadarıyla bir mühendislik firması aynı zamanda.
Evet, bir yandan da mühendislik firması. Bunların ürünlerini belli anlaşmalı firmalarımız da var. Yurt dışında, Almanya'da, Slovakya'da birçoğu yerde. Bu ürünlerin satışını sağlıyoruz yurt dışına. Belli bir programımız var. O program üstünden ürünlerimizi üretip kontrolünü yapıp paketleyip gönderiyoruz açıkçası. Yeni bir şirketle anlaşmamız olacaksa değer, yeni bir şirketle iletişime geçiyoruz. Ya da onlar bizi buluyor mesela. Ürünlere ihtiyacı var. Çalıştığı başka bir firma istediği üründe üretmiyor olabilir, istediği kalitede üretmiyor olabilir. Ya da bizim başvurumuzdan oluyor. Ne yapıyoruz mesela? İlk başta 5 tane numune yolluyoruz kendimizden. İşte kabul gelirse onun satış programını işliyoruz. Ne zaman istediklerini öğreniyoruz. Ona göre istediği ürünü üretmiyorsak bile eğer o ürünü ama elimizde ürettiğimiz bir ürünse eğer üretime alıyoruz aynı sırada.
Üretim alıyorsunuz yani.
Üretimden de kaç tane istediyse üretime sağlıyoruz. Sözleşmeleri, anlaşmaları sağlayıp aramızda tekrar yurt dışına gönderiyoruz. Yani biz sadece yurt dışına çalışıyoruz. Firmamız şöyle.
Peki, evet.
Hiçbir satışımız yok açıkçası.
Peki sadece hani büyük firmalarla mı çalışıyorsunuz yoksa perakende satışınız var mı?
Sadece büyük firmalarla çalışıyoruz ya.
Yani bireysel olarak müşteriler ürün satın alamıyorlar.
Yok hayır yani bireysel olarak yok, sadece business to business yapıyoruz kısacası.
Hmm.
Hani şirketler arası yani şahsi bir perakende satışımız yok. Hani biz sadece ürünümüzü üretiriz ki bazı ürettiğimiz parçalar bile zaten yurt dışına gidiyor. Yurt dışında birleştirilip satışa sunuluyor mesela. Kimisi direkt böyle hazır bir şekilde gidiyor bir ürünü direkt orada hazırlıyorlar. Kimisi de buradan mesela diğer fabrikaya gönderiyoruz, yurt dışındaki diğer fabrikaya, fabrikada monte edilip anlaşmalı olduğumuz şirkete gönderiliyor mesela. Hani iki farklı yerde bizim üretmediğimiz ürünü başka fabrikamız üretiyor yurt dışında. Oraya gönderiyoruz. Orada monte ediliyor. Öyle satışa sunuluyor mesela.
Birkaç prosesli bir iş yani.
Evet, birkaç prosesli bir iş ama bazen direkt tek proseste de halledebiliyoruz. Tek parça gönderiyoruz. Adamlar kendi anlaşmalı, diğer anlaşmalı olduğumuz firma direkt orada satıp şey yapıyor.
Hmm.
Peki şu anda çalıştığım firmaya, videonun başında da KOSGEB'den bahsettik. Yani senin projen bu şu anda çalıştığın şirkete girmen için büyük bir etken oldu mu? Yoksa sen zaten bu şirkete girip çalışacaktın. Ben yanında da proje yöneticiliği yapıyorum, projemle ilgileniyorum mu diyor dersin?
Proje yöneticiliği kapsamına girdim ben bu şirkete. Dediğim gibi şirketin bu anlaşması vardı. Danışman bu şirketle anlaşmıştı. Ben de proje yöneticisi olaraktım ve ama tam da zamanlı bir iş istiyordum. Aslında proje yöneticisiyle tam zamanlı bir iş.
Hı hı.
Ama KOSGEB süreci dışında, proje süreci dışında ama ben tam zamanlı bir iş istediğimden konuştuk, anlaştık aslında.
Hı hı.
Şirketin tam zamanlı eleman olarak, sorumlusu olarak da bir yandan da işe girdim.
Anladım.
Yani bu şekilde.
Benim sorularım bu kadar. Yani arkadaşların da daha fazla sorusu olursa yorumlar bölümünde yazarsanız arkadaşlar sorularınızı. Tekrar Burak'la bir araya geldiğimizde tabii bedelli askerlik hakkında bir video çekmeyi düşünüyoruz.
Yine geleceğiz zaten. Askerliği yapacaktık değil mi?
Burak askerliği bedelli yaptı. Hatta bir ay önce geldi.
Tabii. Bir ay oldu.
Değil mi ya?
Bir ay önce geldim.
Bedelli askerlik hakkında da sorularınız olursa bu videonun altına yorum olarak bırakırsanız bir sonraki
Daha güzel, daha eğlenceli şekilde oluruz. Bugün yorgundum. Kusura bakmayın videoda eğer biraz geç oldu.
Burak işten geldi.
Geç çıktık işten.
Değil mi? Evet.
İşler yoğundu birazcık. Yetiştirmemiz gereken işte diyorum ya, bir yandan üretime de bakıyorum çünkü.
Hı hı.
Üretimi de takip ediyorsun. Yetiştirmen gereken işler var. Haber bekliyorlar. Mesela elinizde şu an kaç... Ya, gümrüğe haber vermen gerekiyor ya en basitinden. Yine girdim araya, daha bitmişti de. Yani mesela ne oluyor?
Hiç sıkıntı.
Bilgi de vereyim bilmeyenler için. Benden daha iyi bilenler de vardı tabii ki. Ben sadece bildiğimi doğru ya da yanlış aktarmaya çalışıyorum. Kendi doğrularımla aktarmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun mesela? Kilosunu, adedini bildirmen gerekiyor. Bunun elimizde hurda ürünler de var mesela. Onları ayrıştırman gerekiyor. Kontrolünü sağlaman gerekiyor. Onu belki tekrar işleme sokman gerekiyor. Bu tarz işlerden dolayı bugün bayağı bir geçmişti.
Sen çok fazla iş yapıyorsun şirkette anladığım kadarıyla.
Evet. Biraz Joker adam gibi <laughs> açıkçası.
He.
Hani izleyen de şey demesin, adama bak her işi yapıyor tarzı değil. Hani yapıyorsun, hani işi biliyorsan yapıyorsun. Hani ya istesen yapmayabilirsin ama yapıyorsun. İşin çünkü bu. Yapmayı da seven, hani çalışmayı da seven bir insanım. Memnunum.
Hem de iş öğrenmiş oluyorsun.
Hem de işi öğrenmiş oluyorum ya. Yani niye üretimle alakalı şey bilmiyorum. Yani üretimle alakalı şu an bayağı şeyler biliyorum.
Bildiğim kadarıyla mühendislik bilgin hiç az değil yani.
Yani birazcık hani onu da işte öğrendik mesela.
Evet.
Yoksa mühendislikle alakalı bir şeyim yok da belki babam mühendis biliyorsun hani ondan bildiklerimiz vardı ama kulaktan dolma bilgilerdi ama şirkete girdikten sonra çok fazla mühendis bilgisi de öğrendim açıkçası.
Hı hı.
Hani ölçümlerdir, kalite kontrol, yüzey pürüzsüzlüklerdir.
Hı hı.
Hani çoğu şeyi biliyoruz aslında. Pah vermeyi, işte CNC makinesinin yazılımlarını öğrendim.
Hı.
Hani öğreniyorsun bir şekilde. Hani belki bir işine yaramayacak ileride ama bir şey olduğunda eğer bir pozisyona, yüksek bir pozisyona geldiğinde çalışan ya Burak Bey bu nasıl oldu ya da Burak bakar mısın bu nasıl oldu dediğinde çözmek var, bir de çözememek var. O işçi konusundan bakışını bir düşün. Ya adamı yapmışlar şey ama baksana şunu bile çözemiyor mesela denmesini benim kendi açımdan istemem. O yüzden üretimle de ilgileniyorum açıkçası. Adamlar da bakıyor, adam şey yapıyor. O zaman verelim iş işte <laughs> diyorlar. Ya üretime de bakıyoruz, tedariğe de her şeye bakıyoruz açıkçası.
Anladım. Eğer ilgisi olan arkadaşlar varsa hani oturup bu konular üzerine de bir sohbet videosu
Daha detaylı konuşuruz. Hani bu kısa bir video oldu açıkçası hemen. Hem de yorgun olduğumdan pek kendimi veremedim. Kusura bakmayın.
bence gayet iyiydim bu arada.
Evet. Sağ ol.
Bence gayet açıklayıcı bir video oldu.
Açıklayıcı bir video oldu. Hani daha detaylı bir şekilde zaten bunu atarız video yine KOSGEB'le alakalı. KOSGEB'le alakalı birazcık bu video eksik oldu.
Hı hı.
Bazı şeyleri tam açıklayamadık. Onunla ilgili tam bir video gelir. Ama ilk önce bedelli askerlikle ilgili.
Tamam. Ben de iyi bir moderatörlük yaptım mı onu bilmiyorum.
<laughs> Yok, gayet iyiydin.
<laughs> Video.
Gayet iyiydin kanka.
Yani ilk deneyimim video izledikten sonra ben de göreceğim. Yani aynı şekilde konuşmayı unuttuğumuz, değinmedi, es geçtiğimiz şeyler varsa hem yorum olarak cevap vermeye çalışırım.
Değinmediğimiz şeyler, evet. Şeyler oldu büyük ihtimal.
Hem de hani çok fazla şey varsa oturup tekrardan bir video yapabiliriz.
Tekrardan bir video yapabiliriz. Bu ilk videomuz çünkü. Olabilir.
Çok teşekkür ederim sana bu arada videoma konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
İlk konuğumsun.
Ben teşekkür ederim beni konuk aldığın için. Ne demek?
Evet, çok, çok sağ ol.
Daha iyisini bulamazsın değil mi?
<laughs>
<laughs> Daha iyisini bulamazsın.
Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben de söyleyeyim değil mi?
Aynen öyle.
Tabii ki. Abone ol, beğeni yapıp abone olmayı unutmayın.
Bu arada evet, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yani bu kanal sonuçta büyürse beni de bu tarz içerikler üretmek için teşvik etmiş olursunuz. Fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi lütfen unutmayın. İyi ya da kötü hiç fark etmez. Videoyu da beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.